Rumi Dreams sergisindeyiz. Dediğimiz gibi başta da yapay zeka katkısıyla, dokunuşuyla hazırlanmış bir sergi aslında bu. Sergiyi Atatürk Kültür Merkezi'nin tiyatro salonunun fuaye alanında 12 Haziran'a kadar herkes ücretsiz bir şekilde ziyaret edebiliyor olacak. Onu da hatırlatalım. Şu anda çok teşekkür ediyoruz ki Refik Anadol'un ta kendisi yanımızda. Kendisine sorularımız olacak. Ben teknoloji editörüyüm ve tabii ki öncelikle en çok merak ettiğim şey sergideki yapay zeka dokunuşu. En çok üretim sürecini merak ediyorum kişisel olarak. Ne kadar sürelik bir çalışmanın sonucu bu ve tabii ki sergiyle ilgili genel düşüncelerinizi ve duygularınızı alalım.
Tabii. Yaklaşık bir 1,5 sene önce aslında ortaya çıkan proje. Konya Belediyesi'nin değerli davetiyle sanırım bu alanda en çok verinin toplanmış olan kültürel bir bellek oluşturma çabasıyla ortaya çıkan proje. Yaklaşık 19 dilde Mesnevi'nin yapay zeka algoritmalarıyla beraber buluşması, 1,5 milyondan fazla imge havuzunun Rumi gezegenini oluşturan imgelerin bulunması ve tasavvuf müziğinin üretilmiş olduğu 45 saatlik eserlerin yapay zeka ile buluşmasıyla ortaya çıkan bir deneyim. Şu an tabii 6,5 dakika gibi kısa bir deneyim çünkü büyük bir sıra ve etki olduğu için normalde saat sürecek olan bir deneyimi kısaltarak bir versiyonunu ortaya çıkardık. Ama eserin şimdiden Amerika, Avrupa ve Asya'da gezeceğini söyleyebiliriz. Çok heyecanlı bir şekilde İstanbul'da açılışını gerçekleştirdik.
Çok güzel. Ben şunu da merak ediyorum. Türkiye'de de eserlerinizi daha önce NFT olarak satışa sundunuz. Aslında teknolojik altyapıyla sanat üretiminin bir araya geldiği bir ortam yaratıyorsunuz Türkiye'de ve bu aslında çok yeni yeni gelen bir şey.
Evet.
Dünyada da aslında bununla ilgili konservatif bir algı var biraz daha. Hani bir şey yapay zeka dokunduysa gerçekten sanat mıdır o gibi. Ben sizin kişisel olarak sanat üretimi ve yapay zekanın buluşmasıyla ilgili fikirlerinizi çok merak ediyorum.
2008 yılında ilk defa veri resmi kelimesini lisans döneminde kullanma şansı elde ettim. 2011 yılında Türkiye'de ve ülkemizdeki ve alanındaki ilk 3 boyutlu veri heykelini yapabildim. 2016 yılında ise yapay zeka veri resmi, yapay zeka veri heykeli kelimelerini ilk defa literatürde kullandım. Bu aslında her zaman benzer reaksiyonlara karşılık gelebildi. Sonuçta sanat da bir nevi aslında kendi dinozorları olan bir alan diyebiliriz. Fakat yenilik ve dönüşüm ve yeni sorular sordurabilmenin temelinde teknolojiyi anlayabilmek ve biçimlendirmekten de geçiyor. Soruların daha anlamlı olduğu bir döneme girmiş bulunuyor durumdayız. Dolayısıyla yeni sorular sordurabilen, heyecanlı, ilham olan, umut olan hayaller ve projelerin peşinde koşmaya karar verdiğimden dolayı belki de bu kendi kendine bir kültür oluşturmaya başladı. Ama bu alanın en keyif veren kısmından bir tanesi yapay zekanın aslında bir iş arkadaşı olabilme ihtimali. Zihnimizin devamı olabilmesi. Sonuçta kullandığımız tüm bu ürünler, çevremizdeki algoritmalar, yazılım, donanımlar, ne yediğimizi, nereye gittiğimizi, <laughs> neyi izlemek istediğimizi karar veren mekanizmalara dönüşmeye başladılar. Dolayısıyla bunları daha iyi anlama biçimi olarak da görebiliriz. Yani sadece parlak pikseller gibi bakabilmenin sığ kalabildiği bir döneme girdiğimizi düşünüyorum. Hatta bu yüzden tüm işlerimizde şeffafça hangi algoritmaların buraya giren mesela kişilerin bu ekranlarda şeffafça hangi algoritmaları, hangi veri yığınlarını, künyeleriyle beraber görebilir, öğrenebilirler. Hatta Alkazar Rüyası işimizde de yaptığımız gibi bu yapay zeka ağlarının verileri tekrar kamuya açık hale getirmeye çalışıyoruz. Yoksa aksi takdirde estetik kaygılardan öteye geçmeyebilirler. Dolayısıyla bilinçli yaklaşmaya çalışıyorum.
Son olarak şunu soracağım. Sizden bu dediğim gibi teknolojik altyapı ve sanat üretiminin buluştuğu alanla ilgili daha büyük sürprizler görecek miyiz? Kafanızda neler var? Bize ipuçları vermek isterseniz çok memnuniyet duyarız.
Kesinlikle, yani Metaverse ya da bu bizim göremediğimiz mekanlar artık iyice önemli olmaya başlayan döneme girdik. O alana çok fazla çalışmam var. Bir yandan Rumi tabii ki insanlığa hatıra olan kültürel bir dahi. Onun dışında Gaudi, Mozart, Zaha Hadid gibi dahilerin, kahramanlarımızın hayatlarına bakmaya çalışıyoruz. Bir hatırlama biçimi olarak yapay zekayı kullanma biçimlerini arıyoruz. Buradan hatta 2 gün sonra Londra'ya, daha sonra yine Mozart'ın vefat ettiği evde de benzer bir çalışmayı son 2 yıldır gerçekleştiriyoruz. Sanıyorum çok heyecanlı bir insanlığın dönemini yaşıyoruz ve soruların dediğim gibi önemli olduğu dönemdeyiz ve umarım herkesin anlam sorular sorabildiği bir hayat tasarlamaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.